Herkes Rus olduğu için ben ne yaşıyorum amına koyayım ya. Tek yapacağım. <laughs> Hadi bismillah. Evet arkadaşlar, evimizi alıyoruz. Haydi bismillah. Arkadaşlar, daha fazla yapmayacağım çünkü ben tekim. Onun için. Şuraya bakın. Bir dakika, bir dakika, şuraya bakın. Hadi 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 bismillah. Ay arkadaşlar ya, zaman çok hızlı geçiyor. Onun için az yap. Ay bismillah. Hayır. Ay. Korkuyorum, korkuyorum. Zaman bitse arkadaşlar oraya çıkmak zorunda kalacağım. Bakın 40 oldu. Amına koyayım ya. Niye bu kadar hızlı geçiyor? Aa, sıkıştım. Ellerini yaptımsa yapacağım. Yaptım. Daha fazla.